Ders bitti çıkabilirsiniz. Hasan herkes gitmiş. Sen neden kaldın? Bay Alexander size bir şey söylemem gerekiyor. O yüzden kaldım. Efendim söyle ne söyleyeceksin? Yarın okulun kampüsünde buluşup büyük deney için bahçede hazırlık yapacağız ya. Ben bir 10 dakika geç kalsam olur mu? Ne işin olduğunu sormamda bir mahsur var mı acaba? Çok özelse paylaşmayabilirsin. Biliyorsunuz yarın cuma ve de öğlen saatinde biz Müslümanlar toplu ibadet yapıyoruz. Ona katılmam gerek. Yani cuma namazına gitmem gerek. Aa sen Türktün ve Müslümansın değil mi Hasan? Yani Tanrı'ya inanıyorsun. Neden siz Fransızlara inanmıyor musunuz? Tabi inananlar var ama ben bir fizik profesörü olarak sadece bilime inanıyorum. Tabi ki tercih meselesi. Biz Müslümanlar olarak her türlü inanca saygımız var. Herkesin inancı kendine. Tanrı'yı görebiliyor musun? Hayır. Peki ona dokunabiliyor musun? Tabi ki hayır. Bak gördün mü o zaman Tanrı yok. Peki sizin beyniniz var mı? Yani tabi ki var. Onu görebiliyor musunuz? Hayır. Peki dokunabiliyor musunuz? Tabi ki hayır. O zaman sizin de beyniniz yok.